Thomas'tan haber yok mu?
Ne kendisi ne de haberi geldi komutan Mitras.
Umalım da Livya'yı düşmanlarımızın elinden kurtarmış olsun. Bu mızrağa kazınmış gizli bir haç var. Silinmiş olamaz. Sahte bu. Bu mızrak sahte. Melikşah bize sahte mızrağı vermiş. Bize emanet olan kutsal mızrak hala Türklerin elinde. Tanrı lanetini üzerimize yağdıracak. Derhal Melikşah'la görüşmek istiyorum. Kutsal mızrağı ondan geri alacağız. Ne pahasına olursa olsun.
Melik Tekiş'le ittifak yapıp Türkmen beylerini öldürdünüz değil mi? İtiraf et, canını kurtar.
Tek işi bilmem ama madem haini biliyorsun, o zaman onu bulsaydın.
Bir ulak geçer beyim. Belli ki mühim havadisler götürmektedir.
Balaban.
Hayrola, mühim vaziyet mi vardır?
Hanedanın yası vardır Sencer Bey. Obalara onu bildirmeye gitmekteyim.
Ne yası? Kim ölmüş hanedandan?
Sultan Melikşah'ın anası Seferiye Hatun. Hakk'ın rahmetine kavuşmuştur.
Demek geldin sonunda. Nerelerdeydin Alparslan bunca vakit?
Beni Sultan Alparslan'a benzetmenizden onur duydum. Lakin ben Sultan Melikşah'ın hususi yiğitlerinden.
Alparslan'a ne kadar benzersin. Gözlerin aynı onun gibi kartal bakışlı, yürüyüşün aslan endamlı.
Başım sağ olsun. Eyvallah. Siz Thomas'ı obaya götürüp çadıra kapatasınız Togan. Alabildiğiniz kadar ağzından laf alasınız. Benim saraya gidip sultanımıza taziyelerimi sunmam gerek.
Thomas'ı niye saraya götürmeyiz bey? Çıkaralım sultanımızın karşısına, hainin adını bilen budur diyelim.
İtiraf etmeden götürsek ne fayda Aslantaş? Sultanımız sormaz mı konuşmayan adamı ne diye getirdiniz diye. Hem benim Thomas üzerinden başka bir oyunum vardır. Konuşmasa da haini ayağımıza çekecek.